Bu çok iyi ya.
<laughs> Saldık çete.
Ahmet Muhsin.
Ahmet misin?
Ah, o beş M M R olmuş yiğidim.
Rahatta kalacaksın.
Adam.
Rahatta kalacaksın. Ha, iyi yağmur yok.
Cenk sana döner tekme atarım.
Abi yanmalı ya. Hocam.
Yanmayalım mı Tayfun?
Kanka özel etkinlikte bembeyaz aydınlık bir hava yok mu ya?
Yok.
Yok.
Sikeyim öyle işi o zaman. Arada atsın yalandan.
Ve eee, şu an mesela şey ettiğimizde daha fazla alacağız her şeyi.
Ne ettiğimizde.
Komple kesip çıkabilirsek.
Ha, ha, okey.
Çünkü, eee, hafta sonu double veriyor.
Ettiğimizde işte abi.
Anladım. Bugün de cuma hafta sonu da evet ben diyecektim tam.
Bugün hafta sonu değil.
Yok, hafta sonu değil de, eee, cumayı hafta sonu olarak algılıyor. Pazar sabah on bir mi sabah sekize kadar mı ne?
Ha pazarı hafta içi algılıyor o zaman. Cehennem tazısıymış.
İki tane yapışkanım var.
Cehennem tazısına zehir atacağım arkadaşlar.
Peki şöyle düşündünüz mü kanka?
Ay barı. Nasıl?
Oyunun yapımcıları nereli?
Sağda karga var. Amerika'da.
O da doğru.
Ha, Amerika ile aramızda kaç saat var?
Onu bilmiyorum.
Ne bileyim ben.
on saat bir şey var diye biliyorum. Ki yanlış da olabilir, tam bilmiyorum.
Çenesini mi tutuyorum pezevenkleri?
Bak
Ondan olabilir doğru diyor. Yapım, yapımcılar Amerikalı derken şirket Amerika'da mı?
Hadi vur beni, kimse var mı? Yok.
Yanaşayım mı o tarafa doğru?
Eee, burada Spitzer cephanesi var. Aldılar.
İyi, yaramaz.
Hmm, görebilir mi? Beni görebilir.
Bunun şeyi mi değiştirmişler ya?
Görür görür. Yavaştan yanaşalım istiyorsanız.
Evet evet. Şöyle sağlı geçeceğim de o ileriye ev tarafına dikkat lazım.
Olur. Siz oynayın ben dikkat çekiyorum.
Fazla düz şey olma da.
Yok çalılardan çalılardan siper etmeye çalışıyorum.
Bak burada fıçı var. Dikkat et fıçıya.
bir yedi. No.
Öldü.
Bir tanesi benim yanımda. yedi bir.
İki git.
Çok güzelsin Cenk. Geldim geldim geldim.
Sonuncusu burada benim önümde bir yerdeydi. Öldü.
Üç gitti.
Bitti.
Helal.
Görev bitmiştir kanki.
Tipinizi sikeyim.
<chuckles>
Kolaydı.
Lan şu sene hitledim de ölmedi lan.
Seni odaya çekeyim hemen. Neyi var bu enayilerin?
Temiz.
Bu ne lan? İşte.
Timsah bize gelebilir galiba.
Akbabam yok. Gelsin vallahi, ben de onu istiyorum.
Ee, bir dakika, timsah bize gelebilir.
Aparkatı var. Alacak mısınız aparkatı?
Kanka aparkatı bir şey diyeyim mi? Direkt dızladım ya.
Okey.
Enayi aparkatı. Gidiyor kanka bunlar çıkışa.
Tamam. Alacağınız silah varsa alın abi. Tuzaklara yakalanmadan sağdan soldan.
Evet. Çıkışa gittiler. Nereden çıkıyoruz peki? Sağdan mı? Adamların çıktığı yerden mi?
Ya ben buradan çıktım ama burada da trap var yani.
Var var. Suya, suya koyduk ya, o yüzden fazla gözükmez diye şey ettim.
Hı.
Ee, ad- adamların oradan yo adamların oradan gideriz ama Alice'e uğramam lazım benim baştan. Karavana daha doğrusu.
Oğlum onların var ya anasını avradını lan.
Olur.
Niye böyle bir şey yaptın?
Selamına koyayım.
Oğlum ben onu görmedim ki.
Aa,
Ben öndekini gördüm. Ananı s-
bir de bilerek yapmamış ki amına koyayım, inanılmaz.
Kanka bilerek yapmadım ben onu. Ben bir yerini gördüm.
Allah'ım Allah'ım ya.
İnanılmaz ya. Ben bilerek yaptı sandım bu arada.
Yok. Onu niye bilerek yapayım oğlum, mal mıyım ben?
Onları da nasıl avradım diye girince ne bileyim.
Ben yeni main karakterim Cellat abi.
He.
Aşırı o. İçeri girdim, adam arkadaşını kaldırıyor. Bekledim yani. Görüyorum.
Ben o kalkan pezevengi hitledim de düşmedi lan o.
Kaldırıyor, vurdu.
Ben de şunu atayım da açılsın yenisi ya.
Giriş saniye.
Bunu yaptın ne oldu? Götün soğudu mu?
Soğudu.
Kodumun ömürü.
Bunu yok, bunlar olmaz.
Za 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 za.
Öleceğim ki. Öleceğim ki.
Vurma vurma. Öldü, harbiden öldü. Report edilsin, öl.
Oy son bir şey. Bir canım kalasıya tuttum.
Depocu işte.
Ekocu. Sarı var.
Seri alın da. Yapışkanı alayım.
Gel gir gir. Emir burada katır var.
Nerede ki? Aldım. Etkinlik ama etkinlik diyorum şey. Şurada galiba. Aynen.
Aa bir şey diyeceğim bir saniye.
Yapışkanı salacağım. İç girme içeri.
Yo girmeyeceğim kanka. İçeriye böcek atıp çıkacağım ben.
Em- E- Emir tam aldı sayılır. Alıyor.
Bu ne? Oğlum bana bir şey oldu.
İnşallah senin böceğine gitmez o.
Kanka elim ayağım titredi korkudan amına koyayım.
Tamam yapıştı. Beyaz.
Panda gördün mü orayı?
Tamam gerisi bende. İki shotgun'a bitiririm onun işini.
Anasını sikeyim. Klip aldım, dur göstereceğim. Hoca aklım çıktı hoca. Beyaz. Kapının önünde öldü ya.
Bak buraya trap koyuyorum. Buraya trap koyuyorum.
Ben de girişe atıyorum.
Tamam.
Ha, iki tane atıyorum buraya ben ya, bir
Adam geldi,
Ve
dakika.
adam geldi.
Konum. Bomba.
Emir dışarıdan vururlar ha seni şuradan bir yerden.
Nerede? Kanka o taraf beni görmüyor. Yok buradayken o köşede görmüyor. Ama biri öldü.
biri öldü.
Sen mi vurdun?
Burada önümde. yedi bir. Hayır ben vurmadım ama birini vurdum, ölmedi şu an.
Emir buraya gel, buraya gel seriden.
Şurada. Nerede dayı?
Ya da seriden gelme.
Kanka diğer tarafta iyiydi.
Şuraya seriden. Seriden şuraya tuzağını kursana.
Bende tuzak varmış.
Kur seriden, alacağım ben onu.
Buraya. Heh. Yo, dur kanka şu orayı mı kapattın amına? yedi yedi.
Tamam.
O ne lan?
Aşağıda.
Hoca yediydi şu. Ananı sikeyim.
Onu.
Sıkıntı yok. Şurada double trap var.
Nereden yedim? <laughs> Heal atıyorum. Ödüm çıktı amına koyayım.
Double trap var orada. Hiç bakmana gerek yok.
yedi bir. Abi öl artık ya. Düş yere ya.
Oradan hiç bakmayın. Orası tek headshot'lık.
Benimkiler karamürsel sepeti herhalde amına koyayım. İyi baba şeyi patlattım varili.
Yedi. Yanıcısı var birisinin.
Ne yapıyor lan o? Aa şurada biri.
Biri öldü. Biri öldü.
Nice.
Çok güzelsin. Bunu lootlayacağım ben.
Tamam.
Siz lootlayın.
Bunun üstüne trap koyacağım. Lootlayıp trap koyacağım. Aa verdi mi?
Tamam.
Zehir verdi kanka.
Şuraya gelsin biri seriden. Alacağız.
Kapattım hoca. Alın siz ikiniz alın.
Ben bunun üstüne zehir koyayım da. Üstüne
Kanka ödülü alın. Yılanlamasınlar bak.
Alın işte siz siz alın.
Emir al.
Ben mi alayım?
Aşağıdan sıkıyor. Al al.
Aldım ben. Aldım.
Aşağıdan sıkıyor Cenk.
Bir dakika. Bakacağım tekrardan.
Kanka şu yüz yetmişte üç kişi, karşı evde bir kişi.
Biri yakın.
Ben bunu yakıyorum, kaçın.
Yak.
Korkusuz var. Gaz gelirse haber edin.
Okey. Bende de var. Bende yokmuş gerçi bende. Adam şu tarafa bir yere geçti kanka.
Emir bak senin sağın dolu.
Ah be.
Peekleme hiç oradan. Diyeyim ben sana.
Vuramadım. Pencereyi kapatayım da dur.
Var mı fener burada bir yerde?
Kapattım.
Yok.
Bu sesten mi anladın yanmam perkünü?
Bir saniye.
Evet.
Okey. Ama biri düştü.
Öldü. Tamam uzak uzaktakiler.
Nereden sıktılar biliyor musunuz? Şuradan sıktılar. Aynen buradan sıktılar. Merminin alevli uçuşunu gördüm. Burada bir yerde ben fener gördüydüm.
Bak.
Bir saniye.
Gene yanmıyor.
Nerede? Şurada bir yerde vardı ya.
Yok oradaki feneri attım.
Attın mı? Okey.
Bir saniye, bir saniye can.
Ben bakıyorum. altı kişi var. Karşı binada dört. Pardon beş.
Ben bir dışarıya çıktım kanka. Bak şuradayım.
Aşağıda bir. Gördüm seni.
İbo ikisi de orada.
Evet evet. Öldü.
Onu kaldırtmayın.
Yanıcım var bu arada.
Biri burada karşıda.
dört saniyem var. Ben döndüm geri.
İbo sen koru, açıyorum.
Dur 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 dur. Onu yapmasaydın keşke.
Diğeri karşıdan bakıyor çünkü.
Aç bir Cenk, aç bir Cenk.
Emir sen de gel.
Buradayım.
Bomba varsa atıyormuş gibi yapın ileri. Bunu yiyorum ben saniye için seriden.
Ye.
Bakıyorum.
Öldü.
Biri hemen şurada aşağıda ya.
Bir bak seriden. Şu tarafta bir yerde ya.
Kanka şurada.
Emir şunu ye.
Bir dakika, bir dakika. Şurada adam var.
Ben oynadım buna. Ben onu sikim oynayamadım. Eee, ölme.
Öldü.
Öldü.
Dışarıda da var, dışarıda da var şu tarafta kanka.
Nice. Uzakta bir tane daha var.
Dur çıkma. Tam karşında, tam karşında Cenk.
üç kişi kalmış zaten geriye o tarafta. Şurada biri. Uzak.
Ee, Emir gel bunu bir yesene kanka.
Geliyorum.
Kanka şu kapıyı kapamasaydın keşke, onun önünde adam vardı.
Bunu mu? Yedim.
Hala var orada, hala var orada.
Yiyorum.
Öyle ortalıkta yeme canımı için. Bir yere pus ya öyle ye.
Görüş var mı abi?
Öyle
Görüş yok ki buraya.
Tahta arasından incecik görüşler oluyor ya.
Abi onun anasını sikim oradan vursa ya, biliyor musun?
Ben güzel bir bomba kill'i aldım.
Abi biri şuradaydı bu arada.
Ya nereden vuruyorsun orospunun çocuğu?
Aradan.
Bakıyorum. Kanka biri şurada.
Biri benim karşımda. Biri burada ormanda.
Hop no. Senin ananı sikeyim. Nereden gördün?
İçeriye geçebilirsin Emir aslında.
Geçtim.
Aralıklara dikkat et bak.
Yaklaşıyorlar, yaklaşıyorlar.
Aralıklardan vuruyorlar.
Heal atıyorum da bu yetmeyecek ya. Sağda solda yok mu hiç?
Heal içeride olabilir.
Aslında ben şuradan...
Bakacağım bir hızlı içeride var. Aa var, tamam. Bir saniyem var bu arada.
Bir baksana tam neredeler.
Bekle. Kendi konumuma göre söyleyeceğim. Ee, bir tanesi hemen yüz beşte aşağıda yakın. Bir tanesi iki yüz onda, bir tanesi de yüz elli tarafında. Biri çok yakın. Diğer ikisi o kadar da yakın değil. Biri altımızda hatta. Bomba.
Bomba geliyor.
Şurada.
yedi bir. Şuradaydı. Ne koyayım, yiyen ölmüyor ki.
Biri buraya geçmiş.
Yemedi.
O shotgun arbalet var. Susturucu şey var ya.
Emir
Şundan.
Orospu çocuğu seni ya.
pikleme. İçeri geç, demir kapıyı kapa kanka.
Batacağım onu ya, bekle. İyi dedin onu. <laughs> Yenildim.
Emir bir saniyen var değil mi senin hala?
Yok benim yok. Ya nereden biliyorsun? Orospu çocuğu kapıyı açtı. Ve hit yedim. Nasıl ya? İnanılmaz.
Ya siktir de git ya. Üf. Nekronuz var mı? Emir canın yok amına koyayım.
Yok bende. Ne yapayım dayı? Bir dakika. Dur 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 dur.
İçeriye girsene oğlum.
Altta hepsi ya.
Nekrolaman lazım beni.
Kanka senin nasıl nekrolayım ben?
Oğlum nekrola direkt buradan.
Lan yok, benim nekrom yok ki.
Ha. Pardon. Abi nereden vuruyor bu?
Abi N- Nekron yok desene bana abi.
Hoca.
Sağdan vurdu.
Peki.
Ya
Abi var ya,
Abi ben Nekron
şu adama
aşırı
var diye
verdik ya.
sabırlı oynadılar. Böyle bir şey yok.
Kanka beni vurduğu yere bak ya piçin. Ya siktir git oğlum, buradan beni nasıl görebiliyorsun amına koyayım ya.
Çok garipti abi. Şu son şunlar mı ya?
Takım üç. Süresine bak direkt.
Evet. Evet, profilleri giz. Bu Prestij yüz mü? Peki abi. Prestij yüz. Hah. İyiymiş. İyiymiş. Sapıklara denk geldik muhtemelen.